Canlarım selam. 90 günde AYT Matematik Kampı genel tekrar serisinde geldik 6. üniteye, eşitsizliklere. Eşitsizliklerle ilgili güzel sorular çözeceğiz arkadaşlar. İşte tablo yapma neydi, eşitsizlik neydi, çözüm kümeleri nasıl bulunuyordu, bunlardan bahsedeceğim. Çok da tatlı, çok da güzel sorular çözeceğim. Fonksiyonla alakalı olan sorular çözeceğim. Ötelemeyle, yansıma, dönüşümle alakalı sorularda aslında sizlere çözeceğim. Çünkü ösym fonksiyon uygulamalarıyla eşitsizlikleri karıştırmayı sever. Son yıllarda da birkaç tane bununla ilgili soru çıkmıştı arkadaşlar. Bu bizim eşitsizlikle beraber, hani demiştim ya size 9 tane ünite ama bunun 5 tanesi direkt limit türev integralde karşımıza çıkan konular. İşte polinom, fonksiyon, ikinci fonksiyon, polinom, ikinci dereceden denklem, parabol, eşitsizlik, eşitsizlik, limit türev integralde bizim karşımıza çok sık sık çıkan geçtiğimiz ünitelerdeki en son konu. Sonra logaritma, trigonometri, logaritma diziler geliyor. Trigonometri, logaritma dizilerde yani limitte biraz çıkıyor. Türev integralde çok fazla sık karşınıza çıkmaz ama ösym bir sürpriz yapıp çok rahat müfredat içindeki bir kazanımla beraber türevle trigonometriyi, logaritmayı sorabilir. Bak sormaz demiyorum, kesinlikle sorabilir. Trigonometrik fonksiyonun içine bir fonksiyon koyup onun türevini aldırır. Oradaki bir denklem çözdürür sana. Yapar. Yapmaz değil. Her şey beklenir bunlardan, yapar. Ama genel kanıyı ben konuşmaya çalışıyorum. İstisnalar her zamanki ne yapmıyor? Kaideyi bozmuyor. 90 günde AYT Matematik Kampı genel tekrar programımızın 6. ünitesi olan eşitsizliklerin genel tekrarına başlıyor. Ve gurur tablomuz gördüğünüz gibi vay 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 Allah. 46. soru. 46. soruyla devam ediyorum. Şöyle yakınlaştım. Hadi bakalım. Şöyle bir tık gideyim mi? Bir tık şöyle geri gideyim. Heh. 46. Bize bir grafik vermiş arkadaşlar 46. soruda. Tamam, grafiği verdin. Yukarıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. X eksi 1 çarpı fx bölü x eksi 3'ün karesi küçük eşittir 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi verilmiş. C eksi a bölü b eksi a oranını soruyor. Şimdi canlarım bir kere biz eşitsizliklerde bu f için neyle ilgileneceğiz? Bu grafiğin x eksenini kestiği noktalarla, yani kökleriyle ilgileneceğiz aslında. Bakıyorum köklerine, bir tanesi eksi 1, bir tanesi 5. O zaman diyorum ki bunun x eşittir 1 eksi 1 kökü var. Bir de x eşittir 5 kökü var. Bunun x eşittir 1 kökü var. Bunun da x eşittir 3 kökü var ama x eşittir 3'ün yanına bir yıldız attım. Niye? Orası çift kat. Sonra ne yapıyordum arkadaşlar? Tablo yapıyordum. Bu kökleri yerleştiriyordum. En küçük kökümüz gördüğünüz gibi eksi 1. Sonra gelen kökümüz 1. Sonraki kökümüz 3. Sonraki kökümüz de 5. Daha sonra pıt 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 pıt, çift kat kök olduğunu unutma ve pıt.
Küçük eşittir olduğu için paydan yani yukarıdan gelen kökler çözüm kümesine alınıyordu. Ama paydadan yani aşağıdan gelen kökler çözüm kümesini ifadeyi sıfır yaptı, tanımsız yaptığı için, paydayı sıfır yaptığı için alınmıyordu. Yani yukarıdan gelen 1 alınacak. Yukarıdan gelen 5 alınacak. Yukarıdan gelen eksi 1 alınacak ama aşağıdan gelen 3 paydayı sıfır yaptığı için çözüm kümesine alınmayacak. Sonra işarete bakıyordum. X'in katsayısı burada artı. Burada katsayı ne olursa olsun karesini aldığımız için artı. Şimdi buradaki f'in katsayısına baktığım zaman arkadaşlar, f'in katsayısına yani en büyük dereceli teriminin katsayısına bakmak için grafiğine bakmam lazım. En sağ tarafın, çünkü işaretlenmeye hep sağdan başlarız. En sağ taraf x ekseninin altında mı kalıyor, üstünde mi kalıyor? Altında kalmış. Yani işaret olarak negatif. O yüzden eksi çarpı artı bölü artıdan eksiyle başlayacağım. Eksi, artı, çift kat kök artı, eksi, artı. Bize sıfırdan küçük yerler soruluyor. Burayı alacağım ve burayı alacağım arkadaşlar. Şöyle alacağım. Peki bakın çözüm kümesinde de sonsuzlu monsuzlu bir şeyler var zaten. Çözüm kümemiz eksi 1 ile 1 kapalı aralığı, yani bu aralık. Birleşim bu aralık. Yani 5 ile artı sonsuz kapalı aralığı. Bak A ile B eksi 1 ile 1. Demek ki A eksi 1, B artı 1. 5 sonsuz, C sonsuz, C de 5. C eksi A yani 5. A'mız kaç? Eksi 1. 5 eksi eksi 1. Yani 5 artı 1 bölü B eksi A. B'miz kaç? 1. A'mız kaç? Eksi 1. 1 eksi 1'den artı 1. Yukarı taraf 6, aşağı taraf 2. 6 bölü 2'den sorumuzun cevabı kaç yapacaktır? 3. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Prensler ve prensesler. Anladık mı? 47 ile devam ediyorum. Bak güzel bir soru. A ve B pozitif tam sayılardır. X eksi 1 üzeri A artı 2 çarpı x artı 4 üzeri B artı 3 küçüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi eksi sonsuzla eksi 4 aralığıymış. Buna göre hangileri kesinlikle çift sayıdır? Arkadaşlar bakın şöyle düşüneceğiz. Diyeceğiz ki kardeşim şimdi buradan bir tane x eşittir 1 kökü geliyor. A'nın üstü ne olursa olsun. İsterse 10 olsun, isterse mesela 10 ise çift gelir. 9 ise tek kat gelir ama gelir. Buradan da bir tane x eşittir eksi 4 kökü geliyor. Sonra ben bunları tabloya çiziyorum. Tabloya yazıyorum. Buraya eksi 4 yazıyorum. Buraya artı 1 yazıyorum. Sonra bunların ikisi de çift kat olabilir. Biri tek kat, biri çift kat olabilir. Biri çift kat, öbürü tek kat olabilir. İkisi de tek kat olabilir. Ama şuna baktığım zaman bu arada ikisi de çözüm kümesine dahil değil. Niye dahil değil? Çünkü küçüktür 0 demiş. Arkadaşlar bakın bir kere ben bu a artı 2 ile b artı 3 tek de olsa çift de olsa sonuçta x'lerin katsayıları pozitif olduğu için bu tabloya artıyla başlayacağım. Artıyla başlayacağım. Ve bana sıfırdan küçük yerleri soruyor. Bak çözüm kümesi eksi sonsuz eksi 4 olmuş. Eksi sonsuz eksi 4 burası arkadaşlar. Yani eksi olan yer bir tek burası. Bura eksi, bu iki taraf artı. Aa, buranın artı olabilmesi için, yani artıdan artıya geçebilmesi için arkadaşlar buradaki birin ne olması lazım? Çift kat olması lazım.
Ve buradaki eksi 4'ün çift kat olmaması lazım ki bura eksi gelsin ve eksiyi, yani eksi sonsuz eksi 4 aralığını çözüm kümesi olarak dahil edebileyim. O zaman x eksi 1'in kuvveti, yani x eşittir 1 kökünü getiren yerin kuvveti çift olmalı. Yani a artı 2 ne olmalı arkadaşlar? Çift olmalı. Aynı şekilde eksi 4'ü getiren kökün kuvveti de tek olmalı. Tek kat olduğu için. Yani b artı 3 sayısı da ne olmalı? Tek sayı olmalı. Şimdi a çift olmalı ki çiftle çiftin toplamı çift yapsın. B de çift olmalı ki çiftle tekin toplamı tek yapsın. Demek ki A da çift, B de çift. Bunları bulduk. Şimdi şıklara bakalım. 2A bu zaten çift 2'den dolayı. B çift olduğu için bu da çift. Çift artı çiftten bunun sonucu çift kesinlikle. 3A 2B bu zaten çift. A çift olduğu için bu da çift. Çift artı çiftten bu da çift. A artı B. Şimdi A çift, B de çift. Çift artı çiftten bura çift. Bir de tek. Çiftle tekin toplamı ne yapar? Tek yapar. Çift, çift, tek. Tamam. Hangileri kesinlikle çift sayıdır? 1 çift sayıdır. 2 de çift sayıdır. Doğru cevabımız da C şıkkı olarak bulunacak. Bence çok güzel isabetli bir soru. Ben olsam ösym, ki ben ösym değilim, kesin böyle bir şey sorardım. <clears throat> Biraz ösym kurgusal, böyle kafayı çalıştıracak şeyler son yıllarda AYT'de de sormaya başladı. Genelde AYT'de böyle biraz düz bir soru tarzı vardı. Onu da böyle biraz bilişsel sorulara yavaş yavaş çeviriyorlar. Hepsi değil ama büyük bir çoğunluğu olmaya başlıyor gibi geliyor bana. Şimdi devam ediyorum. X küp küçük eşittir x eşitsizliğini sağlayan AB olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar bu şu anlama gelir. X küp eksi x küçük eşittir 0. Asla ve asla eşitsizlikte ne yapmıyorduk? İçler dışlar çarpımı ve sadeleştirme yapmıyorduk. Şarkımızda böyle var. Eşitsizlik sevmez içler dışlar çarpımı, hatırlıyor musun? Şimdi buradan x parantezinde x kare eksi 1 küçük eşittir 0 diyeceğiz. Bir kökümüz 0, bir kökümüz de burayı 0'a eşitlersem 1 ile eksi 1 olacak. X eşittir 0, 1 ve eksi 1. Sonra ne yapacağız? Tablo yapacağız. Tabloyu çizeceğiz. Önce eksi 1 kökünü koyacağız. Sonra 0'ı koyacağız. Sonra 1'i koyacağız. Sonra pıt, pıt, pıt. Çift kat mifkat bir şey yok ama hepsi çözüm kümesinde var. Niye var? Çünkü arkadaşlar orada küçük eşit var. Küçük veya eşit. Eşitlik de var. Peki işarete bakıyorum şimdi. En sağdan başlıyorum. En sağdan başlarsam x küpün katsayısından başlamalıyım. X küpün katsayısı artı. Artıyla başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi dedim. Bana sorulan yer sıfırdan küçük olan yerler. Burayı almam gerekiyor. Bir de burayı almam gerekiyor. Bize şimdi çözüm kümesini ama şimdi bakıyorum. Kardeşim orada çözüm kümesi AB aralığı diyor. Allah Allah. AB aralığı.
AB aralığı değil çözüm kümesi baktığım zaman. Ama bak soruyu tam okumuyorsun. AB aralıklarından birisi diyor. Şimdi bu aralık tabii ki bu olmayacak. Çünkü burada eksi sonsuzlu bir aralık var. Demek ki aralığımız bu. Yani aralığımız 0 ile 1. O zaman A0 B1 toplayınca 1 yapar. A eşittir 0, B eşittir 1'dir. Tamam mı canlarım? Bunu görmeniz gerekiyor. Soruları düzgün okuyun. Bakın benim canım sıkmayın <laughs> falan diyormuş. M ve N birer tam sayı ve 0 N'den büyük, M'den de küçük olmak üzere eşitsizliğin çözüm kümesi buysa M artı N toplamı. Arkadaşlar hemen yukarıdan gelen köke bakıyorum. Mx eksi N'yi 0'a eşitliyorum. Buradan Mx eşittir N geliyor. Her iki tarafı M'ye bölersem x eşittir N bölü M geliyor. Sonra bu tarafa bakıyorum. Nx artı 6'yı 0'a eşitliyorum. Buradan Nx eşittir eksi 6 geliyor. Buradan da x eşittir eksi 6 bölü n geliyor. Şimdi bak. Sayı doğrusu çizeceğim tabii ki. Tablo yapacağım. Ama hangisini sağa hangisini sola yazacağım babuş. Şimdi bak. Bir kere n'miz negatif bir sayı. Dolayısıyla burası negatif olduğu için eksi 6 bölü n sıfırdan büyük. N negatif, m pozitif olduğu için artı bölü eksi bölü artıdan bu kökümüz negatif, bu kökümüz pozitif. Demek ki n bölü m sola yazılacak. Eksi 6 bölü n de sağa yazılacak. Bu anlaşıldı yani. Bu belli oldu. Peki çözüm kümesine yukarıdan gelen kök. Hangisi o yukarıdan gelen kök? N bölü m. Dahil olacak mı? Evet olacak. Çünkü büyük eşit. Ama aşağıdan gelen kök yani eksi 6 bölü n eşit dahil olmayacak. Niye? Çünkü paydayı 0 yapıyor. Bu kadar basit. Şimdi işarete bakacağım. M bölü n bak. X'in katsayısı burada m. X'in katsayısı burada n. Şimdi m'nin pozitif olduğunu biliyordum. N'nin de negatif olduğunu biliyordum. Artı bölü eksiden eksiyle başlayacağız. Eksi, artı, eksi. Bana sorulan sıfırdan büyük yerler yani bu aralık arkadaşlar. Bu aralık. O zaman çözüm kümesini yazacak olursam n bölü m kapalı, eksi 6 bölü n açık aralığı. Çünkü eksi 6 bölü n dahil değil. Soru bunu bana eksi 3, eksi 2 açık, 3 kapalı aralığı, eksi 2 kapalı, 3 açık aralığı olarak vermiş. O zaman bu çözüm kümeleri birbirine eşitse önce n'yi bulalım. Eksi 6 bölü n yani açık kısım açık kısma eşit. Yani 3. Buradan 3n eşittir eksi 6 gelir. Yani n eşittir eksi 2 gelir. Buraya baktığım zaman n bölü m'de kaça eşit? Eksi 2'ye. N zaten eksi 2. Eksi 2 bölü m eşittir eksi 2. Eksi 2'ler sadeleşirse m de 1 gelir. M1 n eksi 2. M ile n'nin toplamını soruyor. Eksi 2 ile 1'i topladığım zaman sorumuzun cevabı eksi 1. Yani B şıkkı olarak da bulunacaktır. Tamam mıdır? 49'u da hallettik. 50.
Şekilde f ve g fonksiyonlarının grafikleri ve hx eşittir x kare eksi 1 bölü 3 eksi x fonksiyonu veriliyor. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı. Arkadaşlar bakın, ben hx'i buraya çarpı olarak yazdığım anda bölülü bir ifade olduğu için 3 eksi x zaten otomatikman buraya gelecek şöyle. Buraya 3 eksi x gelecek. Buraya da x kare eksi 1 gelecek. Şöyle olacak yani. Şimdi f'in köklerine bakalım. F'in kökleri şöyle yazalım bakın. F'in kökleri eksi 4. F'in kökleri eksi 4, 1, 4. Eksi 4, 1, 4. G'nin kökleri ki G'den gelenler çözüm kümesine alınmayacaklar paydada olduğu için. G'nin kökleri de sadece 1 ile 4. 1 ile 4. Şimdi H'ın köklerine bakalım. Yukarıdan x kare eksi 1'i 0 eşitlersem x kare eksi 1 eşittir 0'dan x kare eşittir 1. 1, 1, 1 de eksi 1. Yani H'ın kökleri 1, eksi 1, bir de paydadan gelen 3. Paydadan gelenleri şöyle yapalım bak. Paydadan geliyor, paydadan geliyor, paydadan geliyor. 3 tanesi paydadan geliyor. Peki. Şimdi çift katımız var. Onları göreceğim ama önce tabloyu yapmak istiyorum. Şu kökleri şuraya bir alayım. Şurada bir yerim var. Şuraya tablo yapacağım arkadaşlar. Şöyle çektim. Kökleri yazalım önce. En küçük kökümüz gördüğüm kadarıyla eksi 4. Sonra bir tane eksi 1'imiz var. Sonra bir tane 1'imiz var. 3'ümüz var. Bir de 4'ümüz var. Güzel. Şimdi önce tek kat olarak indirelim. Birazdan çift kata çevireceğim bunları. Şimdi 4'e bakıyorum. 2 tane 4'ten gelmiş toplamda. O zaman çift kat. 1'den 3 tane gelmiş bak. 1, 2, 3 çift kat değil. Eksi 1'den bir tane gelmiş, çift kat değil. 3'ten bir tane gelmiş, çift kat değil. Eksi 4'ten de bir tane gelmiş. Eksi 4 de çift kat değil. Sadece 4 çift kat. Peki. Çözüm kümesine alınmayacaklar. Yeşilliler alınmayacak. Ne yeşilliler? 1 alınmayacak. 4 alınmayacak. 3 alınmayacak. Gerisi alınacak küçük eşit dediğim için. Yani eksi 4 alınacak ve eksi 1 alınacak. İşaret. Bak şimdi. F'in işaretine, G'nin işaretine, H'ın işaretine bakalım. Bir kere H'ın işareti eksi. Niye? Çünkü x karenin katsayısı artı, paydadaki x'in katsayısı eksi, artı bölü eksiden H'ın işareti eksi. H eksi. F'e bakıyorum x ekseninin üstünde sağ tarafı artı. G'ye bakıyorum x ekseninin altında sağ tarafı eksi. Yukarısı artı çarpı eksiden eksi, aşağısı da eksi, eksi bölü eksiden artıyla başlayacağım. Müthiş. Artıyla başlıyorum. Yallah. Artı. Artı çift katlı işaret değişmez. Eksi, artı, eksi ve artı. Bize sorulan ne? Sıfırdan küçük eşit olan yerler. Burayı alacağım ve de burayı alacağım. X tam sayılarının toplamını soruyor. Şimdi eksi 4 alınıyor çözüm kümesine. Eksi 3 alınıyor. Eksi 2 alınıyor. Eksi 1 alınıyor. 1 ile 3 arasında 1 yok, 3 yok, dahil değil, 2 var. 2 alınıyor. Bunların toplamını soruyor. Şimdi bu eksi 2 ile artı 2 zaten birbirini götürüyor arkadaşlar. Eksi 7 bir daha eksi 8 oluyor. Evet, nazar boncuğumuz ilk cevap anahtarı sıkıntımız. Ben büyük ihtimal buradaki 3'ü çözüm kümesine dahil ettim. Dahil edince çünkü buradan da 3 gelirse bunlar gidiyor. Eksi, bak hata nasıl bulunuyor bak. 3 nerede hata yapmışım? 3'ü de dahil etmişim büyük ihtimal. Bunlar gitmiş. Bunlar da gitmiş. Eksi 5. Eksi 5 B şık.
Şurayı şöyle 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 eksi 8 ya. Görmüyor musunuz oğlum eksi? <laughs> Evet, 51 ile devam ediyorum. 51. Şekilde verilen ABCD dikdörtgeninin alanı S olup AB mutlak AB x eksi 3 ve AD x eksi 6 olduğuna göre S küçük eşittir 18 eşitliğini sağlayan. Şimdi AB bunlar verilmiş. S demek bunların çarpımı demek. Yani x eksi 3 ile x eksi 6'nın çarpımı S. Bunun küçük 18 olmasını istiyor. O zaman eksi 18 küçük 0 deyip eşitsizlik çözeyim. Şimdi burayı içeri dağıttığım zaman x kare eksi 9x artı 18 eksi 18 küçük 0. Bunlar gitti. X kare eksi 9x. X parantezinde x eksi 9 küçük 0. Bir kökümüz 0, bir kökümüz de 9. Peki 0, 9 diye bir tablo yapalım bakalım. Buraya 0, buraya 9 yazdım. 0 ile 9. Çözüm kümesine dahil değiller. X karenin katsayısı artı, eksi, artı dedim. Bana sıfırdan küçük yerler soruluyor. Yani bu aralık soruluyor. 0 ile 9 açık aralığı. Tam sayıların toplamını soruyor. 1 var, 2 var, 3 var, nokta nokta nokta, son olarak 8 var. 8 çarpı 9 bölü 2 yani n çarpı n artı 1 bölü 2, 72 bölü 2'den cevabımız 36, yani A şıkkı olarak bulunmuş olacak sevgili canlarım. 52. soruyla devam ediyorum. Geldim 52. soruya. Bak şimdi yine çok güzel bir soru. X1 x2'den küçük, x3 de x4'ten küçük olmak üzere demiş. X eksi x1 bölü x eksi x2 falan eşitsizlik sisteminin en geniş çözüm kümesi A virgül B açık aralığı demiş. Vay. Eyvah, hadi bakalım. Şimdi buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bunu çözelim önce. Yukarıdakini çözelim. Şimdi buradan gelen kök x eşittir x1. Buradan gelen kök x eşittir x2. Yani burada bir tablo yapmak istersek şöyle bir tablo yaparız arkadaşlar. Burası x1, burası x2. X1 x2'den küçük olduğu için böyle yapabildim. Şöyle çektim arkadaşlar. İkisi de çözüm kümesine dahil değil. İşaretimiz artı bölü artıdan artı, eksi ve artı. Yani şu aralık. Küçük olan yerler. Peki. Şimdi hemen x3 ile x4'ü yapalım. Buradan gelen kökler x eşittir x3 ve x eşittir x4. Değil mi? Burada hemfikiriz. Peki x3 de x4'ten küçükse buraya x3, buraya x4 yazdım. Hemen şöyle çektim. İkisi de çözüm kümesine dahil değil. Yine artı eksi artı. Bu sefer sıfırdan büyük yerler soruluyor. Bir buraya aldım, bir de buraya aldım. Bak şimdi. Tabi bunlar bunun arasında mı, solunda mı, sağında mı bilmiyorum. Soru da onu soruyor zaten. X1 eşittir x3 ise diyor. Bak şimdi eşitsizlik sistemini çizelim şöyle. Yani şeyi yapalım. X1 eşittir x3 ise. Şimdi x1 bura. Şöyle yapalım. X1 bura. X3 de x1'e eşitse o da bunun hizasında olacak. X4 burada bir yerde olacak. X2'nin nerede olduğunu diyor ki bak. X2 de x4 de x2'den küçüktür diyor. Şimdi bak.
Aşağının çözüm aralığı neresi biliyor musun? X3'ten küçük yerler. Yani burası. Bir de x4'ten büyük yerler. Burası. Bak çözüm kümemiz A virgül B şeklinde tek bir aralık olacak. Şimdi burası x1'den büyük yerler. Mecburen x2 x4'ün, bak x2 eğer x4'ten büyük olursa, yani şöyle bir aralıkta olursa x2, yani x4'ten büyük olursa, bak şimdi şöyle uzattığım zaman ne olur arkadaşlar? Şöyle bir şey olur bak. Bunlar zaten eşitler. Dolayısıyla buradan herhangi bir çözüm aralığı gelmeyecek. Bu aralığı taradık. Bir de x2 x4'ten büyükse bu aralığı tarayacağız. Bak gördün mü? Şu aralık doğru olacak. Yani bu aralık sağlanmış olacak. Tek bir açık aralık sağlanmış olacak. Şurası. Bu aralık. O aralığı da yazayım istersen sana. x4 x2 açık aralığı. Ama bu doğru yani. x4 x2'den küçük olmalı. Eğer tam tersi olsaydı, yani x2 x4'ten x4 x2'den büyük olsaydı, yani x2 küçük olsaydı, o zaman x2 burada olurdu. Ve bakın bu aralık taranırdı. Bir de bu aralık taranırdı. Kesişimlerine bakar mısınız? Hiçbir şey yok kesişimlerinde. Görüyor musunuz? Bura, bura, bura. Yani boş küme olurdu. Dolayısıyla birincisi doğru. Okey. Şimdi ikincisine geçiyorum. Şuraları silelim. Şöyle. Diyor ki şimdi ikincisinde, bak şimdi ikincisine. İkincisi diyor ki x1 x3'ten küçükse diyor. Şimdi burası x1, x3, x1, x3'ten küçük. Yani x3 biraz daha bu tarafta. Şöyle çizeyim x3'ü. x1'i birazcık daha şu tarafta. Daha küçük çizeyim. Eğer böyleyse diyor x2 x4'ten büyüktür diyor. Şimdi x2 neresi? X4'ten büyük. Şimdi x2'yi x4'ten büyük alalım. Yani x4 de burası olsun. O zaman arkadaşlar bakın burası böyle bir aralık. Burası da hem şöyle bir aralık hem de şöyle bir aralık. Bakın böyle yaptığınız zaman, şöyle aldığınız zaman bir burası olur. Başka bir yer olmaz. Aa güzel. X4 x2'den küçükken evet gerçekten bir aralık. Ama ya eşitse? Bak işte burada çok önemli bir nokta var. X4'ü x2'ye eşit de alsanız bu sağlanır arkadaşlar. Aynı hizada aldığınız zaman, aynı hizada aldığınızda yine x2'nin bu tarafında taralı yer yok. X4'ün de bu tarafında taralı yer yok. Yani buradan bir şey gelmeyecek. Gelen tek aralık buradan gelecek. Yani A virgül B yine sağlayacak. Yani böyle deseydi doğruydu ama böyle dediği için, kesinlik sorduğu için kesin doğru değil. Aşağı tarafa bakıyorum şimdi. Bir daha siliyorum arkadaşlar. Biraz böyle sancılı bir soru ama çok güzel bir soru. Bu sefer x3 x1'den küçükse diyor. Yani bu sefer x3'ü buraya, x1'i de buraya yazacağım. X3 daha küçük. Bu sefer x4 x2'den küçüktür diyor. Şimdi x4'ü x2'den küçük alalım bakalım. X4 burası olsun, x2 de burası olsun. X4'ü x2'den küçük aldım. Şimdi birincisinde çözüm aralığı burası, ikincisinde çözüm aralığı burası değil mi? Yok hayır, orası değil. Şurası ve de şurası.
Peki şöyle yapalım. Kesişim yerleri aha da burası. X2, x4 açık aralığı. Evet arkadaşlar. Eğer tam tersini alırsanız bu bu tarafta, bu da bu tarafta kalacağı için birinci öncüldeki olmayan gibi olur. Dolayısıyla bu da doğru. 1 ve 3 doğru cevabımız C şıkkı. Bence çok tatlı, çok güzel bir soruydu. Ben beğendim yani. Benim tam notumu aldı. 53. Yine güzel bak, böyle alışılmışın dışında eşitsizliğin çözüm kümesinde 3 farklı tam sayı değeri bulunduğuna göre a eksi b'nin mutlak değeri en çok kaçtır? ÖSYM gibi böyle net soru. Şimdi canlarım bakın, bunların farkının en çok olması için A ile B'nin birbirine nasıl olması lazım? En uzak. Çünkü burası mutlak değer aslında. Yani birbirlerinin arasındaki uzaklığı istiyor. A'nın B ile arasındaki mesafe. Bu mesafe en uzak olursa en çok olur. Peki şimdi yukarıdan x'e x diye ayırdım. Burayı da eksi 5'e artı 1 diye ayırdım. Yukarıdan gelen kökler x eşittir 5 ve x eşittir eksi 1. Aşağıdan gelen kökte x eşittir a ve x eşittir b. Arkadaşlar en uzak diyor ya, ben şöyle seçeceğim bakın. Eksi 1'i böyle yazacağım. 5'i böyle yazacağım. Burada A'yı B'yi ne seçtiğiniz çok önemli değil. Mutlak değer sorduğu için ister A'yı 5'in sağında eksi 1'i B'nin B'yi 5'in sağında A'yı eksi 1'in solunda alın. İsterseniz A'yı 5'in sağında B'yi eksi 1'in solunda alın. Ben diyeceğim ki B büyük A olsun kanka. O zaman buraya B'yi alıyorum. Buraya A'yı alıyorum. Bak en uzak yerlere aldım, gördün mü? En uzak yerlere aldım ki aralarındaki mesafe en çok olsun. Mutlak değerin tanımını kullandım yani. Şimdi küçüktür dediği için zaten hiçbir tanesi çözüm kümesinin elemanı olmayacak. İşarete baktığım zaman yukarıdan artı, aşağıdan da artı, artıyla başlayacağız. Artı. Çift kat mifkat bir şey var mı? Arkadaşlar eksi 1 ile 5'e eşit olursa A'dan B'den bir tanesi olur. Ama ben uzak seçmem gerektiği için niye eşit seçeyim? Daha da uzak seçerim. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Şimdi arkadaşlar bize negatif olan yerleri soruyor ya, burayı ve burayı alacağım, tamam mı? Şimdi en uzak seçmek istediğim için bir yerden başlıyorum. Mesela burada hiç tam sayı olmasın. Burada 3 tane olsun. Çünkü bir tane iki tane yapmayın. Arasındaki mesafe artsın. Şimdi 5'ten sonra 6 var, 7 var, 8 var. 3 tam sayıyı buraya sığdırdım. O zaman B'nin dahil olmadığı için 9 olması lazım. O zaman burada hiç tam sayı yok. Demek ki eksi 1'den sonra hemen eksi 2 gelmeli ki aradaki hiç tam sayı olmasın. Aralarında seçebileceğimiz en uzak 9 ile eksi 2'dir arkadaşlar. Dolayısıyla A'mız eksi 2'dir. B'miz de 9. Eksi 2 eksi 9'un mutlak değeri, yani eksi 11'in mutlak değerinden sorumuzun cevabı 11. Yani D şıkkı olacaktır. Böyle mutlak değeri böyle çalan güzel de bir soru arkadaşlar. Dikkat etmiş olalım. 54 ile devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bir grafik yine. Ne dedim? Fonksiyon uygulamaları. Allah Allah. Şimdi buna göre eşitsizliğin çözüm kümesi. Arkadaşlar adam bize f mutlak değer x'i sormuş. F mutlak değer x'te ne yapıyorduk? X ekseninin sol tarafını silip sağ tarafını sola göre katlıyorduk. Hatırlıyor musunuz bunu? Lütfen hatırlıyor olun. Lütfen. Burayı siliyorduk arkadaşlar.
Yani bakın yokmuş gibi davranıyoruz. C yokmuş gibi yapıyoruz. Orayı yokmuş gibi yaptık. C derken neyse. O bir espri de neyse. Şimdi bu tarafı buraya göre yapacağız. Yani şöyle gelecek. Şöyle. Şöyle. Bak simetriğini aldım. Tamam. Simetrik olmadı ama simetrik. Yani burası 2 ise eksi 2, burası 5 ise eksi 5. Bu bizim f mutlak değer x fonksiyonunun grafiği. Tamam, bunu çok konuştuk yani. Bunu fonksiyonda da konuştuk. Genel tekrarda da konuştuk. Fonksiyon içinde de konuştuk. Parabolde falan bile konuştuk yani. Peki. Şimdi bunun köklerine bakalım o zaman. Nedir bunun kökleri? Eksi 5 var. Eksi 2 var. 2 var. Bir de buradan gelen 2 var. Şimdi bak şuna dikkat et. Sadece 2 çift. Bak şimdi bak. Eksi 2 ile 2 teğet değil mi? Teğet olunca çift kat kök. Şimdi bak şöyle düşün. Eksi 2'den çift kat. Eksi 2'den çift kat. Şimdi 2 de çift katta ama bir tane daha 2 gelince 2 tek kata düştü. 2 tek. Eksi 5 tek zaten. 5 de tek. Tamam. Tablomuzu yapalım. Hadi gel. Tabloyu yaptım. En küçük kökümüz eksi 5. Sonra eksi 2. Sonra 2. Sonra 5. Eksi 2 çift kat. Bu değil. Bu değil. Bu da değil. Hepsi çözüm kümesine dahil. Çünkü gördüğün gibi küçük eşit diyor. İşaretim x'in bakın f fonksiyonu x ekseninin altında olduğu için eksi. X de artı. Eksi çarpı artıdan eksiyle başladım. Eksi. Burası eksi. Artı, eksi, eksi, artı. Çift katta işaret değişmez. Küçük sıfır olduğu yerleri soruyor. Bu aralığı alacağım. Bir de arkadaşlar şurayı alacağım. Yani çözüm kümemiz eksi 5,2 kapalı aralığı birleşim 5 virgül artı sonsuz aralığı. Yani A şıkkı olacak. Bitti. Eşitsizlik full tekrar deyip duruyorum ya. Full tekrar zamanı gelecek herhalde. O günler beni anıyor. Ne full tekrar yapacağız bu sene var ya, ne hazırlanıyorum. Neyse bir konuları bir bitirelim de tekrarı kalsın. Canlarım şimdi işaretleteceğim bazı sorular var. Eşitsizlikte şu son çözdüğüm sorular harbi iyiydi. Ha, bu soru hadi biraz şey tamam hadi de. Şu iyiydi arkadaşlar. 53. soru harbiden güzel soruydu. 52. soru harbiden güzel soruydu. 50. soru ve 49. soru harbiden güzel sorulardı. Bu sorulara dikkat etmenizi istiyorum sizden. Şimdi bir eşitsizlik muhasebesi. Siz ne harika çocuklarsınız ki eşitsizlikte neler yaptınız. Gelin beraber bir bakalım. Bir bakalım, bir bakalım. Siz ne yaptınız bu eşitsizliğe? Ne yaptınız? Gelin. Canlarım eşitsizliklerde neler yapmışsınız biliyor musunuz? Toplamda 73 tane temel tanım testi, 20 tane F testi, 93 tane soru beraber konuşmuşuz. Bununla ilgili size tam 9 tane test vermişiz ve içinden geçmişsiniz. Bununla ilgili tam 7 tane video yayınlamışız. İçinden geçmişsiniz ve tamı tamına 7 saat ders anlatmışız. Hiç sıkılmamışsınız. Genel tekrarımızı da yaptık ve eşitsizliği bitirmeye hak kazandık arkadaşlar. Böylece ilk 6 ünitenin genel tekrarını da yapmış olduk. Trigonometri, logaritma, diziler kaldı geriye. Trigonometriyi güzel bir şekilde tekrar edeceğiz. Büyük ihtimal trigonometrisi 1 Birer soru, evet, trigonometri birazcık daha fazla soru diye hatırlıyorum arkadaşlar. PDF zaten önünüzde var. Bundan sonra trigonometriyle devam ediyoruz. Logaritma, diziler, tekrarlar bittikten sonra da limite nihayet geçeceğiz. O günü beklediğini biliyorum ama biraz daha sabret. Genel tekrarları bitir. Sonra limite başlayacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Trigonometri genel tekrarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviyorum size. Seviyorum.